Emekliler ile dul ve yetim aylığı alanların banka maaş promosyonlarına rekor zam. İşte en fazla promosyon ödemesi yapan bankalar. SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı'na dahil olan emekliler ile dul ve yetim aylığı alanlara Temmuz maaş zammının yapılmasının ardından bankaların düzenledikleri promosyon ödemelerine yoğun ilgi devam ediyor. 3 yılda bir promosyon alan emeklilerin taban aylıkları yükseltilirken bu doğrultuda harekete geçen bankalarda emekli olan müşterilerine 7500 liraya kadar promosyon ödemesi yapılmaya devam ediyor. Emekli maaşlarını Garanti BBVA'ya taşıyan emeklilere 7250 TL'ye varan nakit promosyon veriyor. Üstelik emekli yakınlarını davet eden tüm Garanti BBVA müşterilerine, her bir yakını için 250 TL nakit ödül veriliyor. Garanti BBVA, 1500 TL'ye kadar emekli maaşı alanlara 4850 TL, 1,500 ila 2,500 teralitre arasında emekli maaşı alanlara 6000 TL, 2500 TL ve üstünde maaş alanlara ise 7250 TL nakit promosyon ödemesi yapacaktır. Promosyon ödemesinden, 1 Ağustos 31 Ağustos 2022 tarihleri arasında, gelir, aylıklarını 3 yıl bankamızdan almayı taahhüt eden müşteriler faydalanabilecektir. Emekli maaşlarını Akbank'a taşıyanlar, 3 yıl boyunca maaşlarını Akbank'tan almayı taahhüt ederek 7000 TL'ye varan promosyon 4650 TL promosyon, 1,500 ila 2,499 teralitre aralığında 5800 TL promosyon, 2500 TL üzerinde ise 7000 TL promosyon veriliyor. Emekli maaşlarını İş Bankası'na taşıyanlara 5000 TL'ye kadar promosyon ödemesi yapılacak. Promosyon imkanından yararlanmak isteyen tüm emekliler internet aracılığı ile veya en yakın İş Bankası şubesine 30 Eylül tarihine kadar giderek geçiş işlemlerini tamamlayabilecek. Emekli maaşlarını Türkiye Finans'a taşıyanlara, 5000 TL'ye kadar promosyon ödemesi gerçekleştirilecek. Türkiye Finans'a davet ettiğiniz her bir emekli yakınınız için 250 TL, toplamda 2500 TL nakit ödül fırsatından da yararlanabileceksiniz. 31 Temmuz tarihine kadar emekli aylıklarını 3 yıl süresince Yapı Kredi'den alma taahhüdü veren Yapı Kredi müşterileri, 5250 TL'ye varan nakit promosyon fırsatından anından yararlanabilecek.
Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir 1499 TL'ye kadarsa 3500 TL, 1500 TL 2499 TL arasındaysa 4250 TL, 2500 TL'nin üzerindeyse 5000 TL nakit promosyon ödemesi yapılacak. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.